Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Kalkıyor! Servis kalkıyor! Sakine Hanım uyandın mı?
Ha, uyku mu? Uyanmışım zaten Hüsnü Bey. <laughs> Çocuklar, herkes burada mı?
Hesaplamalarıma göre bir kişi eksik. Ve o da tabii ki...
Hı?
Yusuf diyecektiniz değil mi? Ah ah, adım çıkmış dokuza inmez sekize.
Bu mümkün değil. Hadi in, geç kal ve öyle gel.
Ee, Yusuf, sen buradaysan kim eksik o zaman?
Geldim tamam, geldim. Geldim işte. Gidelim Hüsnü amca. Çok uzak yerlere gidelim. <laughs>
Eve gidiyoruz Arif. Nereye gideceğiz oğlum öyle uzak yere? <laughs>
Japonya'ya gidelim mi? Hem uzak hem de çok güzel sushi yapıyorlar.
Suse mi? Ee, şey ya, şu şey... Ben bunu niye söyleyemiyorum ya? Nereden çıktı bu susi, zuzu, susu? Of!
Dalga geçmeyin ama.
Oo, Arif, kimse seninle dalga geçmiyor. Ne oldu anlatsana.
Basket maçını kaybettik. Okul takımı benim yüzümden kaybetti.
Niye senin yüzünden olsun Arif? Basketbol bir takım sporu değil mi?
Ama ben üç sayılık basket kaçırdım. Hem de son saniyede.
Aa, o zaman gerçekten senin yüzündenmiş ufaklık.
<laughs>
Şebnem yapmasana bak ağlıyor. Arif. Ha!
Sana yüz metreye zıplayabileceğin bir basket ayakkabısı icat etmemi ister misin?
E, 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 kazanacaksak olur. Ben sadece kazanmak istiyorum.
Ben de keşkül istiyorum. Keşkül, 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 keşkül istiyorum ben de. Keşkül.
Yusuf! Bir kere de başka bir şey iste.
E, tamam, e, keşkül yoksa e, baklava, sütlaç, e, kadayıf, e, revani, e, tavuk göğsü.
Bunların hepsi birbirine benziyor.
Oh, oh, oh! Birbirine benzeyen kelimeler. İşte bu. Müthiş oyun. Birbirine benzeyen kelimeler söyleyeceğiz.
O zaman devam ediyorum. Traliçe, supangile, künefe, kazan dibi.
Yusuf dur, dur, dur. En azından kelimeyi Arif seçsin.
Başarı, başarı istiyorum ben. Ne olursa olsun başarı.
Kelimemiz başarı.
Başarıya benzeyen bir kelime olarak muzaffer diyorum.
He?
E, e, ama ben bilmiyorum ki bu kelimeyi. <laughs>
Al işte. Bu yüzden sen başlama diyoruz. Dakika bir gol bir bilmediğimiz kelime çıktı.
Yok yok. Dakika son, basket sıfır. <laughs>
Arif ağlama sen de. Bak şimdi anlatacağım ve herkes öğrenecek. Hazır mıyız Sakine abla?
Ne? Kemer mi?
Ne kemeri? Muzaffer, Muzaffer.
Ha, tamam Muzaffer. Ay şey Merve, Şebnem, aman Zekai. Ay, haydi gelsin o zaman.
<laughs> Dat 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 dat.
Bilmiyorum kelimeyi, muzla ilgili bir şey mi? Olur mu hiç öyle şey? Zafer kazanan birisi, işte odur muzaffer. Hem bir insan ismidir, hem de bak ne demektir. Zafer, zafer, muzaffer. Anladınız mı şimdi? Zafer, zafer, muzaffer. Kazanan demek muzaffer, birinci olan muzaffer, başaran demek muzaffer. Zafer, zafer, muzaffer. Zafer, zafer, muzaffer.
E, tamam o zaman ben Muzaffer olmak istiyorum. Ne olursa olsun Muzaffer. <laughs>
Şimdi Arif devam edecek oyuna. Muzaffer'e benzeyen bir kelime.
Ee, ne olabilir? Ha, buldum. Birinci. Tam üç sayılık bir kelime buldum. <laughs>
O zaman ben de galibiyet diyorum.
Et mi? <laughs>